Huang Yung 96 yaşında her gün sabaha karşı uyanır, iki odalı küçük bungalovundan elinde bir avuç avuç boya teknesiyle sokaklara dökülür. Tüm şehir uyurken Huang her gün 3 saat boyunca bir tabureye oturur ve sessizce duvarları, kaldırım pencerelerini boyamaya başlar. Ve rengarenk boyar. Duvar süsleriyle doldurur. Yıllar sonra bu boyadığı duvarlar sanat galerisi gibi görenleri ilgisini çekmeye başlar. Huang bu resimleri sayesinde köyüne 1 milyondan fazla turist getiriyor efendim. İzliyoruz.
3 milyona yakın nüfusuyla Taçang şehrinde sabaha karşı saat 4'e kadar bir kişi hariç herkes uyuyor. Uyumayan tek kişi zifiri karanlıkta tek başına yavaş yavaş hareket eden 96 yaşındaki bir adamın silüeti. Her sabaha karşı uyanır, iki odalı küçük bungalovundan elinde bir avuç boya tenekesi ile sokaklara dökülür. Tüm şehir uyurken Huang her gün 3 saat boyunca bir tabureye oturur ve sessizce duvarları, kaldırımları ve pencereleri rengarenk duvar süsleriyle doldurur. Her şey yıllar önce Huang Yung-fu'nun kendi yatak odasının duvarlarını illüstrasyonlarla süslemesiyle başladı. Bugün bu renkli hobi, Rainbow diye bilinen eski askeri yerleşim bölgesinin sokaklarına sıçradı ve yıllar sonra bugün bu bölge yılda 1 milyon turist çeken bir bölge haline geldi. Büyük Baba Gökkuşağı olarak bilinen yaşlı sanatçıyla tanışmak için her yıl köye insanlar akın ediyor. Açık hava sanat galerisine dönen köyün sokaklarında gezerken bazen duvarlarda mini kaplanların fırladığı, bazen de minik yavru kedilerin bize selam verdiğini görebilirsiniz. Geniş gözlü pandaların, ihtişamlı tavus kuşlarının arasında dolaşırken tebessüm etmemek elde değil. 10 yıl önce Tayvan hükümeti bu küçük köyü yok edeceğini açıkladı. Köy sakinlerini başka yerlere taşımak için çeşitli projeler devreye sokuldu. Ama ben taşınmak istemedim diyen Huang, eline fırçayı alarak önce evini sonra da sokakları boyamaya başladı. 96 yaşındaki sanatçı gene eski askerlerden oluşan bir minik köyde 40 yılı aşkın bir süredir mutlu mesut yaşadıklarını dile getiriyor. Bugün Rainbow'u ziyaret edenler eli fırça tutan ve gülümseyen eski bir askerin eserleri arasında keyifli vakit geçiriyor. Bu terk edilmiş köye hayat vermeye başladığından beri Yang, şafaktan önce uyanarak fırçasını alıp sokağa çıkıyor. Şehir yetkililerine göre 2016 yılında 1.25 milyondan fazla insan Rainbow'un dar sokaklarında dolaştı. Sokaklara bıraktığı bağış kutularını toplayan paralarla boya malzemeleri alan yaşlı sanatçıya şimdilerde bir grup genç onun kartpostallarını ve çalışmalarını, illüstrasyonlarını satarak destek oluyor.